Selamünaleyküm. İlk O S M videosu. Spor takımımız Trabzonspor. yetmiş dokuz rating. İstanbulspor'a karşıyız. Bir saat sonra kadro bu şekilde. İstanbulspor'dan güçlüyüz ama alamama ihtimalimiz var mı? Orası Allah'ın takdiri. Bir saat sonra maçtayız. Antrenmanda oyuncularımız var. Maç takvimine baktığımız zaman gördüğünüz üzere görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere üçüncü maçımız Fenerbahçe üçüncü hafta. dördüncü hafta Ümraniye Spor, beşinci hafta İstanbul Başakşehir. Hazır konu da açılmışken sıralamalar arasında Kasımpaşa var on sekizinci sırada. Kendisi arkadaşımın takımıdır. Arkadaşımla beraberiz birlikte. Bakalım kim kazanırsa artık. Lige katılmak isteyen olursa Discord sunucumuza gelebilir. Discord boş, boşta duruyor öyle. İki kişiyiz. Ben bir de Kasımpaşa duruyoruz öyle. Gelmek isteyen varsa gelsin. O her zaman kapımız açıktır. Sezon bir bu şekilde. Allah'ını seven bir sadaka versin la. Bu ne oğlum, paramız yok amına koyayım. on ikinci sıradayız. Kasımpaşa on sekizinci sırada. Bizim arkadaşımız Kasımpaşa. Kendisine kalecimizi verdik. Yeni kaleci aldık. Ona kendi kalecimizi verdik tabii ki. Çakır'ı verdik. Uğurcan Çakır. Biz kendimiz ona hediye ettik. Daha iyi bir maç çıkarabilmesi için. Daha iyi skor elde edebilmesi için yaptık. Kendisi ilk maçına çıkacak diye biliyorum. Çakır, Uğurcan Çakır. Bakalım ne olacak vallahi ben de merak ettim. Ben, ama bence hiç gol yemezdir. En fazla bir tane gol yer. Kasımpaşa'nın oynayacağı maça bakarsak, yani hangi takımla oynayacağına bakarsak bakalım neler gözüküyor. Kasımpaşa biz Fenerbahçe ile üçüncü haftada biz ona koyamayabiliriz çünkü o bizden biraz güçlü bir takımdır kendisi. Biraz güçlü, o kadar değil, denk bir takımız tabii ki. Hatay Spor'la oynuyor bu hafta. Ondan sonraki hafta Adana Demirspor. Adana Demirspor'a zaten hazırlık maçında görmüştüm. Kasımpaşa hazırlık maçında Adana Demirspor'u bir sıfır yenmişti. Benle bile hazırlık maçı yaptı. Beni bile bir sıfır yendi, yendi yani. Canavar gibi takım amına koyayım. Daha ne istiyor? Takıma ben bir, bir, bir tane oyuncu verdim. Takım canavar gibi oldu amına koyayım. Takım canavar çıktı ya. Bu Kasımpaşa'dan korkacaksın kardeşim. Bir de Trabzonspor'dan korkacaksın.
Bu ikili geldi mi hadi diyelim birini geçin, ikincisini geçemez. Evet, son elli dokuz dakikamız var. elli dokuz dakika sonra maç başlıyor. Bak, birinci sıraya gelirsek Adana Demirspor birinci sırada. İkinci sırada Galatasaray. Üçüncü sırada Antalyaspor. Fenerbahçe dördüncü sırada. İnşallah kaybedersin şerefsiz. <clears throat> İnşallah bu Fenerbahçe'yi yeneyim var ya, başka bir şey istemiyorum. Antrenmandaki oyuncularımız duruyor. Sponsorlar nerede lan? Sponsorlarımız iki maç boyunca sponsor olarak kalacaklar. Bazıları bir maç, bir iç saha maçıyla beraber. Valla kadroya baktığımız zaman en güçlü oyuncumuz kalecimizdir diye biliyorum herhalde. En güçlü oyuncumuz seksen iki kaleci Kobel, İsviçreli. Sonra yazıcı diye gidiyor. Azpilicueta. Azpilicueta'yı ben nasıl aldım onu bilmiyorum. Çaktırmayın. yetmiş sonradan Muhammed Terkuzel. Terzeguet. Muhammed Terzeguet. Ne biçim isimse artık. Antrenman kampı kullanacağım büyük ihtimal Fenerbahçe maçında. Bayağı zorlayacak bizi ama bizim içimizden geçebilir. Fenerbahçe'nin kadrosunu gördüm bu arada. Dur göstereceğim. Gösterebilirsem göstereceğim. Fenerbahçe nerede lan? Fenerbahçe. Fenerbahçe gel buraya. Kadrosu bu şekilde. Ee, dördüncü pozisyonda hedefi birinci sırada olmak. Kadrosunda en güçlü oyuncu şu an orta sahada Aro. Arao. Defanstan stoper yetmiş dokuz Sazai. Sazai. Jaso Pedro seksenlik forvet. yetmiş dokuzluk kaleci Beyin Bayındır. Hakan, Hakan Bayındır mı artık neyse. Yok Cübeyir Kalkan ama bakayım. Yakında takım var ya canavar olacak. Biri bu arada üçüncü maçın sonuçlarını da gösterirsem Beşiktaş'la berabere kaldık İlk maçımızda. Antalya Spor Fatih Karagümrük iki bir, Gaziantep bir sıfır, Sivas Spor bir sıfır, Galatasaray üç sıfır Kasımpaşa. Tabii ilk maçta Kasımpaşa'nın teknik direktörü bizim arkadaşımız değildi. Başka bir teknik direktör de onu siktir ettiler, attılar. Yani yeni teknik direktör geldi. Bizim arkadaş. Hatay Spor İstanbul Başakşehir bir bir, Adana Demirspor Ümraniye Spor yedi sıfır. Maşallah. Ebesinin ikiye kadar koymuş pezevenk.
Kayserispor iki bir Fenerbahçe yeniliyor. Giresun ve İstanbulspor bir bir beraber kalıyor. Şimdi onların skora baktığımız zaman Giresun'un takımına bir bakmak isterim. Niye? Çünkü İstanbulspor'la maçımız var. Ben bunun takımına bakmasam benim içimde kalır. Şimdi bir yerden bakayım. Maç takımı. Neydi, Giresun mu ki? Giresun neredesin lan? Giresun sana gelsin bir Giresun. Girsin sana Giresun. Yani bir zahmet. Kadroyu görebilsem göreceğim ama aha. Giresun'la Fenerbahçe maç yapıyor. Gözüm yaşarıyor şu anda. Lan Fenerbahçe yen lan şu Giresun'u. Pardon yenme lan, yenil lan pezevenk. Yenilmezse sen şeref. <laughs> Tövbe estağfurullah, şaka yaptım, şerefsiz değil. Yani yenil oğlum, bir zahmet yenil lan. Oğlum sen yenilmezsen biz bok yoluna gideriz lan, yapma. Vallahi bok yoluna gideriz lan. Tövbe estağfurullah. Yenilirse şansa gider ama benim de onu yenmemem gerekiyor. Stadyum, bilgi analizi, sponsor, doktor. Sonuç lig tablosu. Gel buraya. Nerede lan Giresun? Sana bir gireyim de gör. Evet, kadro bu şekilde. Adam yetmişlik forvet. altmış dokuzluk orta saha. altmış yedilik defans. altmış altılık kaleci. Ben bu takımı alsam takımı adam ederdim la. Bu takım bende olsa şu an bu takımı ben adam etmiştim. Tabi ama Giresun'a ben bir ara tarih yazmıştım. Tabi o, o video yoktu da neyse. Maçımı bekliyoruz. Takımlara mı göz gezdiriyoruz ben anlamadım ki. Şimdi bakalım. Lig tablosu. Nerede lan bu İstanbul? O kadar altlarda değildir büyük ihtimal. İstanbul Spor gel buraya. O adama bakıyorum. altmış sekizlik forvet. altmış ikilik orta saha. Bir tane oha. E ben. altı maç boyunca sakat bir oyuncu mu olur lan? Manyak. Neresini sakatladı bu? Çüş lan. E ben. Ana. Nerede kaldıydık? Giresun. İstanbulspor. altmış sekizlik forvet sol ayak. altmış iki orta saha. Allah belasını versin. Bu takımı bana verin lan. Bu takım bende olsa var ya, ben bu takımla var ya UEFA kupasını... Ne şaka yapıyorum. altmış bir defans. altmış sekiz kaleci. Ulan senin gibi takım. Senin gibi takım, hadi takımında bari bir tane yetmişlik oyuncu çıksın. Hadi onu geçtim oğlum. O adamla bir bir berabere kalıyorsun. Sen de yetmişlik oyuncu yok. Sen niye futbola başlıyorsun mal? Hadi bari başlıyorsun, adam gibi transfer alsana lan. Adam gibi transfer almasını bilmiyor ya.
Mal ya. Tövbe estağfurullah ya. Adam benim transferime bakın bir. Ben ne aldım oğlum? Bak şimdi oyuncumuz satıldı. Trabzonspor e, Werder, Werder Bremen'e satıldı. Bremen. Werder Bremen. Ne yaptın Bremen? İyidir Bremen. Havalı nasıl Bremen? İyidir Bremen. Neyse. Lileti Altao'na satıldı. Altao. Kalkan. Oha. Kalkan. Yok Zübeyir Kalkan lan. Tövbe estağfurullah. Kasımpaşa satın almış. Kobel'i biz aldık. Allah, kalecimiz Kobel. Dortmund da bu aralar transfere önem veriyor. Ben, ben de anlamadım. Ben hep Dortmund'u görüyorum. Çakır'ı Kasımpaşa'ya verdik Trabzonspor. Adana Demirspor Akin Oltay'ı almış. New York City. Çüş, adam parayı bulmuş evet. Adana Demirspor Guillermo Foot'u almış. Guillermo Foot. Anasını sikerim. Evet. Azpilicueta Chelsea'den almışız. Biz nasıl yaptık lan bunu? Biz bunu nasıl yaptık lan? Anam. Azpilicueta. Tanıyan vardı la. Oğlum tanıyan var mı lan bunu? Tövbe estağfurullah. Vardır herhalde. O ne lan? Erdoğan. Abi hayran sen ne yapıyorsun? Adana Demirspor Adana Demirspor A K P'li çıktı. <laughs> Erdoğan. Erdoğan, Erdoğan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Dur bakayım maça ne kadar kalmış. elli dakikamız var. Güzel. elli dakika sonra görüşürüz. Ne diyeyim lan? elli dakika burada bekleyeceğim. Bir de otuz dakika maçın oynanmasını bekleyeceğim. Püh. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. İstanbulspor sana da şans mans dilemiyorum. Şans, şansın yaver gitmesin lan. Allah'ın belası. İstanbullular kusura bakmasın. İstanbul'da Afganlar çoktur biliyorum ama neyse. on ikinci sıradayız bu arada. Allah'ım yarabbim. Şu Adana Demirspor düşerse var ya güler ama. Neyse. kırk dokuz dakika sonra görüşürüz. Ne diyeyim artık. kırk dokuz dakika boyunca ben burada bekleyecek değilim. Beklerim de video çekerek bekleyecek değilim. kırk dokuz dakika sonra görüşürüz. Vay ben böyle hayatı yok. Evet bu arada bir şey daha diyeceğim. Bu maçı kazanalım. Bu maçı değil. Fenerbahçe maçını kazanalım. Herkese benden hamsi. <laughs> Hadi görüşürüz. Evet sayın seyirciler, bu da Kasımpaşa Teknik Direktörü, Kasımpaşa Menajeri Kaan. Evet Kaan. Ne sandınız lan? Kasımpaşa menajeri işte, daha ne bekliyorsunuz? Kasımpaşa'ya daha ben çok oyuncu vereceğim. Dur. Kasımpaşa'yla biz transfer anlaşması yani bir zahmet yapalım yani. Kasımpaşa transfer yani hak ediyor. O da hak ediyor. Bakalım bir sıra çıkacak mıyız acaba? Çıkar mıyız? Trabzonspor'da oğlum biz çıkarız da Kasımpaşa yani birimiz çıkmazsa Kasımpaşa çıksın. <laughs> Ben çıkamazsam Kasımpaşa çıksın. Kasımpaşa çıkmazsa ben çıkarım. Hiç sıkıntı yok. Hadi iyi o zaman Kasımpaşa'ya hayırlı maçlar diliyoruz. Son Ee, kırk dokuz dakika falan kaldı. Hayır. <laughs> Ah, Allah kolaylık versin. Görüşürüz. Maçtan sonra devam ediyoruz. Son kırk altı dakika. Bu arada Galatasaray Allah belanı versin, vermesin çünkü Galatasaray'ı seviyorum. Pardon, Galatasaray'ı severiz. Sevdiğim takımlardan biridir. Adana Demirspor'a lanet okuyorum. Antalya'ya lanet okuyorum. Antalya'dan çekeceğimiz var. De demedi demeyin, Antalya'dan çekeceğimiz var. Fenerbahçe'ye lanet okuyorum. Gaziantep adamın dibidir. Sivas'a lanet okuyorum. Giresun'u siktir et. Hatay'ı siktir et. Hatay'da benim kuzenim yaşıyor. Boş ver. İstanbul Başakşehir'den haberim yok lan. İstanbul Başakşehir ne bok yiyecek lan? Vallahi merak ettim lan. Oğlum sen ne yapacaksın lan? Bu adam gariban gariban duruyor. Enes'in belası mı? O ne lan? Enes'in belası altı. Bela değil, baş bela amına koyayım. Ne bekliyorum? Muhammed Hasan doksan altı. Muhammed Hasan doksan altı. Bu arada bir şey diyeceğim. İstanbulspor nasıl benim üstümde yer alıyor lan? İstanbulspor nasıl benim üstümde? Abi hayran ayıptır günahtır, ne biçim sıralama yaptınız la? Maça aynı, da, aynı anda başladık la, böyle sıralama mı olur la? Tüh. Yazıklar olsun, üstümde bir de Beşiktaş var. Beşiktaş kötü yaş girsin götüne çakıl taşı ama. Beşiktaş'ı sevmiyorum da Kasımpaşa bak. Adamın dibidir Çakır. Çakır. Dur Çakır'a bir şey diyeceğim. Çakır çaktırma oğlum bak, sakın gol yeme sen ananı s- Çakır gol yemek yok, tamam mı? Bak gol yersen ayıptır ayıp bak. Arkadaşa ayıp oluyor. Bak Beşiktaş maçında hiç gol yemedim bak seni alkışlıyorum. Beşiktaş maçında sen bizdendir tabi, bendeydin. Gol yemedin, aferin sana. Sakın gol yeme, sen gırtlağını keserim çocuğum. Gider takım, takımından alırım, sen gırtlağını bir keserim bak. Gol yeme bak, tamam mı evladım? Neyse. Bu ne lan? Almanya. Gül. Gül gül öldüm amına. Neyse. Sarı kart yemiş lan. elli beş elli adam transferi adam koymuş be. Ya kötü oyuncular koyacağına yetmişlik oyuncuları koysan daha iyidir yani. Daha fazla para gelir ama dur hatta transferi adam koyacağım, evet. Kendi kadromun önünde ben iş yapacağım dur. Transferi adam koymak lazım. Şimdi bizim bu oyunumuzu satmayacağız. Hamsik. Hamsik. Oğlum. Sen benim oğlum adamımsın oğlum. Hamsik. Hamsi'nin hamsi adamısın sen. Sensiz olmaz. Sen sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Haspolat. Bu ne lan? Haspolat ne oğlum? otuz dört numara. Çüş. Başka isim mi bulamadınız? yetmiş dört.
Hocam insan başka bir isim bulur ya. As Asan. Yok Asena. Asena da güzelmiş ha. Asena Türk askerlerine denen bir lakaptır ama kadın Türk askerlerine. Asena güzel isimdir bu arada. Kızına Asena ismi koyan varsa Allah uzun ömürler versin. Ya Asena ismi bence izin vermezler koymalarına. Neyse muhabbete sıçın, böyle muhabbet mi olur la? Bende forvet yok, bana forvet lazım, gel lan. Bana forvet lazım, forvet ver. Hocam üç yüz bine forvet versene lan. Allah'ım yarabbim forvet yok. Var ama para yok. Forvetler çok pahalı. Evet. seksen üzerinde forvet mi arıyorsunuz? Bize ne amına koyayım, alamazsınız da zaten. Hadi görüşürüz. Maçtan sonra maça kaç dakika var lan? kırk iki dakika var, hadi görüşürüz. Bir şey diyeceğim, bu bozok bizim Yeni Gelin dizisindeki bozok sülalesinden biri mi acaba? Ya da bu Türkmenle Türkmenistanlı mı? Tepe hangi tepeden geliyor acaba? Oğlum bak, milletin antrenmana sokuyorum ama saçma sapan isimler geliyor. Sonra ben espri yapıyorum, esprim boşa çıkıyor, evet. Espriler boşa çıkıyor, ben anlamadım ki. Sokarım böyle espriyi. Hücum antrenörü, orta saha antrenörü, defans antrenörü, kaleci antrenörü. Antrenör. Tümör, antrenör değil, antitümör. Evet, antitümör. Ve Allah belanı versin. Kapat lan kapat, maçta görüşürüz. Oğlum yetmiş sekizlik forvet transferi koyasım geldi. Gidip yeni forvet alacağım kendime. Ama forvet yani iki tane yetmiş sekizlik olunca Visca. Visca Visca. Yok viski. Neyse viski deyince aklıma geldi viski. Viski beyaz bir içecektir bu arada. Önermiyorum. Lan ne antrenmanmış lan, hadi lan. Daha maç oynanacak, bir de otuz dakika orada bekleyeceğiz. Allah'ım bu video otuz dakika olacak bence. Başarımlar. Acemi. Hay acemini. Deneyimini. Kendi ligini oluştur lan. Oha. Stadyumunun son seviyeye genişlet. Süper kurtarıcı tüm kulüp formunu yüz maç. Aynı kulüpte beş defa hedefine ulaş diyor. Yani aynı kulüple beş defa ya maç yapacağız. Kulüp başkanı ne diyor? Fikstüre göre gelecek hafta deplasmanda İstanbulspor'la oynayacağız. Haftada galibiyetten başka bir şey şart şaşırmamayla göre.
Şu an takımda otuz tane oyuncu var bulunmakta. Kadronun genel en az yetenekli olan oyuncuları satmayı düşünebilirsin. Ya kardeşim ya, oyuncular benim oyuncularım değil mi? Size ne ya? Son yirmi sekiz dakika. Son on yedi dakika. Son on dakika. Bu arada herkesin iftarı kabul olsun, ne diyeyim yani. Herkesin iftarı kabul olsun. Son üç buçuk dakika kaldı. Allah orucunuzu kabul etsin. İftar, oruç, rızık artık ne varsa kabul etsin. Üstümüzde Beşiktaş var. Sonra İstanbulspor, İstanbul Başakşehir, Hatayspor, Giresunspor, Sivasspor, Gaziantep, Fenerbahçe, Antalyaspor, Galatasaray ve Adana Demirspor var. Ee, bu maçı alırsak Fenerbahçe'yle oynayacağız. Olmasak da oynayacağız zaten. Eğer ki biz yenersek Fenerbahçe sıralamadan düşecek. Ve biz Fenerbahçe'ye geçeriz, dördüncü sıraya falan otururuz. Ee, eğer ki biz yenilirsek bu sefer gene ya aynı sırada kalırız ya da berabere kalırsak büyük ihtimal yedinci sıraya kadar geliriz. Kaybedersek aynı sıralamada kalırız. Hatta gelir ta on sekizinci sıraya kadar düşeriz. O yüzden kaybetmememiz gerekiyor. Son iki buçuk dakika kaldı. Maçı, maça da başlayacağız zaten. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Evet. iki dakika yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Bizim antrenmanlar da bir bitmedi be. Bunlar maça çık çıkma hevesiyle oynuyor, oynuyorlar mı? Neyse, maça çıkma hevesleri var ama. Son bir dakika elli dokuz saniye. dört iki üç bir taktiğiyle oynayacaksanız bir dakika, hazır aklıma gelmişken taktikleri ne yapsak? Kaleyi görünce vur, kontra atak, kanat paslı oyun. Biz hangi takıma karşı oynuyoruz? İstanbulspor. İstanbulspor için uzun topu iyidir. Orta sahayı desteklersek onlar bizi geçemeyecek. Bekler ileri gitse, gider misin? Bekler ileri gitse, pozisyonumuzu korusak gol atma fırsatımız yüzde elli artar. Ya ben öyle düşünüyorum şahsen.
Son elli dokuz saniye. Kasımpaşa teknik direktörü bakalım bize ne diyecek maçtan sonra ya da maçınız hayırlı olsun falan derse. Hani maça iyi şanslar derse yani biz şaşırmayız çünkü Kasımpaşa aramızda güzel ilişkiler var. Geçenki maçı kaybetti ama kaybetmesin onlar şimdi yalan olmasın da. Vahşi bir ta koyarız belli. Bu ne oğlum? Kavga çıkacak şimdi. Bekleyin geliyorum. Son on beş saniye kaldı. on iki, on bir, on. Şu an maç oynanacak. dokuz saniye sonra sekiz, yedi, altı, beş, dört. Bu arada İstanbulspor'da yetmişin üzerinde oyuncu yok. Maç oynanıyor. Bir otuz dakikada burada sürecek. <laughs> Bir otuz dakikada burada bekleyeceğiz. İnşallah biter. Bakalım. Bakalım burada ne diyor? Maç oynanıyor diyor. Doktor iki saat bizim sakat oyuncumuz var. iki saate çıkıyor. Keşke şimdi çıkaydı. Böyle daha kolay orta sahada savunma yapabilirdik. Yapamayacağız. Hop. Kaleci antrenörü bilmem ne. İstanbulspor'u yeneyim var ya. Kurban. İstanbulspor'u yeneriz de Fenerbahçe'yi nasıl yeneceğiz biz onu düşünelim. Fenerbahçe bizi zorlar ya. Düşünsene İstanbulspor'a yeniliyorum. Vay amına. Bekliyoruz. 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 Evet, maça giriyoruz bakalım olursa. Maçımız İstanbulspor Trabzonspor, kim kazanır? Nefes kesen bir maç diyor Trabzonspor için diyorlar. Heyecanlı bir maç, Trabzonspor takımını seviyorum, çok heyecanlıyım diyorlar. Maçı başlatıyoruz. Evet bakalım. Biz Trabzonspor gol şansı, gol bir sıfır dakika bir. Dakika bir Trabzonspor bir sıfır. Temel kusursuz orta açıyor. Orta geliyor İstanbulspor'dan gol şansı. Kurtardılar. Evet, Trabzonspor kurtardı. Devam ediyoruz. Sarı kart yedi Berber. on üçüncü dakika. Vito şutunu kart, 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 aman. Şutları kaçırıyorlar ardarda. Uzak hücum Mo Sengert.
Mont artık kimler ne derseniz iki sıfır. Konuşabilsem de daha güzel olacak. iki sıfır Trabzonspor önde götürüyor yirmi dördüncü dakika. Hakem çaresiz bırakıyor, sarı kart. Vitor sarı kart yiyor. Akşam müthiş bir oyun oynadık. Kale, kale şansı iki bir. İstanbulspor iki bir. İlk defa gol yedik, evet. İlk golümüzü yedik lan. Oğlum Uğurcan Çakır olsa vallahi gol yemezdi ya. <laughs> Gol şansı geliyor. Kurtarıyor kaleci. Bu ne biçim kaleci lan böyle? Yedili kaleciydi bir ara baktım. altmışın üzerinde yetmişin üzerinde oyuncu yok adamlarda, gelmişler bir tane gol atıyorlar. Evet. Üst seviye bir maç olduğunu söylüyorlar. Daha beklemeyeceğimiz ikinci yarı var diyorlar. İkinci yarı sonucu altmış birinci dakika Temel şutu kurtarıyor kalecimiz. Vitor, Vitor Hugo şut şansı. Kaleci kurtarıyor. Bu ne biçim kaleci lan böyle? Kaleciye şut attık la. Mehmet, Mehremik oyuncu değişiyor. Mehremik, evet Mehremik. İnşallah. Sarı kart yedi. Yazıcı sarı kart. Beklemedim bir performansta. Bu sarı kart ne oğlum? Altı kardeş, altı kardeş. Çüş, adamın ismine bak. Altı kardeş. Visca oyuncu değişikliği. İki oyuncu değişikliği kullanıyor Trabzonspor. Veliu, Veliu giriyor. Maç bitiyor iki bir. iki bir dedik de gol geliyor lan. Maşallah. üç bir. doksan dakikada üç bir. üç bir yeniyoruz. Böyle fit oyuncular görmek üzere diziş ve stil birbiriyle uyum uyuşmuyor diyorlar. Ben olsa farklı bir şekilde denerdim diyorlar. üç bir yeniyoruz. bir nokta beş milyon geldi. Bir dahakine Fenerbahçe ile maçımız var. Adam üst üste galibiyet aldı lan. Manyak lan. Manyak lan, Adana Demirspor tahtından gitti. Dördüncü sıradayız. Kasımpaşa ne oldu lan? Kasımpaşa on birinci sıraya yükseliyor. Sonuçlara bakmasam olmaz. Beşiktaş berabere kalıyor. Fenerbahçe dört sıfır. Dördüncü golü alsaydım var ya Fenerbahçe ile eşit olurdum ha. Kasımpaşa iki sıfır Hatayspor yeniyor. Az kalsın biz de skorları karıştırdım. Bir an üç bir gerideyim sanmıştım, çaktırmayın. Galatasaray iki bir yeniyor. Zaten dört takım da zaten. Daha ne bekliyorsunuz? İlk dört takım. Dördüncü sıradayız. Sivasspor'dan beklenmedik performans ikide iki yaptı. Sivasspor nasıl yapıyor lan? Manyak. Neyse maç bu kadardı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bu arada bütün takıma benden hamsi. <laughs>